Pyqt5 ile Çok Dilli Dinamik Sözlük Arama Uygulaması. Bu makale, çok dilli dinamik bir sözlük uygulaması oluşturmayı amaçlayan bir PyQt5 projesinin detaylarını incelemektedir. Bu projede Türkçe, İngilizce, Almanca ve Fransızca dillerinde kelime arama, arama geçmişi yönetimi ve sonuçları dosyaya kaydetme gibi özellikler bulunmaktadır. Kullanıcı dostu bir arayüz ve sağlam bir altyapı ile zenginleştirilmiş bu uygulama, PyQt5 ve Python'un gücünü pratik bir şekilde gösteriyor. Projenin öne çıkan özellikleri. 1. Çok dilli arama seçeneği. Uygulama, 4 farklı dilde arama yapma yeteneğine sahiptir: Türkçe, İngilizce, Almanca ve Fransızca. Dil seçimi, arama yapılacak kelimenin hangi sözlükte aranacağını belirler. Örneğin, Türkçe için TDK, Türk Dil Kurumu veri tabanı kullanılırken, diğer diller için Dictionary API Dev API'si kullanılır. 2. Kullanıcı dostu arayüz, kelime aramak için bir giriş kutusu ve dil seçimi için bir açılır menü sunar. Arama sonuçları düzenlenemez bir metin kutusunda görüntülenir. Kullanıcılar, geçmişte aradıkları kelimelere hızlı bir şekilde erişmek için arama geçmişi listesine tıklayabilir. 3. Sonuç kaydetme. Kullanıcılar arama sonuçlarını sonuç.txt adlı bir dosyaya kolayca kaydedebilir. Kaydetme işlemi sırasında başarılı veya hatalı sonuçlar için bilgilendirme mesajları görüntülenir. 4. İnternet bağlantısı ve hata yönetimi. Proje, API yanıtlarındaki hataları ve internet bağlantısı kesintilerini düzgün bir şekilde ele alır. Kullanıcıya, bağlantı veya sunucu kaynaklı hatalar hakkında detaylı bilgi verir. Teknik altyapı ve detaylar. 1. PyQt5 arayüzü. Projenin arayüzü, PyQt5 kütüphanesi ile geliştirilmiştir. QLineEdit, QComboBox, QTextEdit, QPushButton ve QListWidget gibi çeşitli bileşenler kullanılmıştır. Arayüz, QVBoxLayout ve QHBoxLayout ile düzenlenmiştir. Bu da bileşenlerin estetik bir şekilde yerleştirilmesini sağlamaktadır. 2. Thread kullanımı. Arama işlemleri, kullanıcı arayüzünün donmasını önlemek için qthread kullanılarak arka planda gerçekleştirilir. Thread, API'den gelen sonuçları arayüzle paylaşmak için PyQt Signal kullanır. 3. API ve istek yönetimi. Türkçe için TDK'nın kelime sorgulama API'si, diğer diller için Dictionary API dev kullanılmıştır. Requests modülü ve HTTP adapter ile otomatik yeniden deneme ve zaman aşımı yönetimi sağlanmıştır. JSON yanıtları işlenerek anlam listeleri derlenir ve kullanıcıya sunulur.
Koddan öne çıkan fonksiyonlar. 1. Kelime ara fonksiyonu, kullanıcıdan gelen girdiyi işler ve seçilen dile göre uygun API çağrısını başlatır. Arama geçmişini günceller ve sonuçları arayüzde gösterir. 2. Fetch TDK Results ve Fetch Generic Results. Bu fonksiyonlar, farklı API'lerden gelen JSON verilerini işler. TDK için özel bir işleme mantığı uygulanırken, diğer diller için genel bir şema izlenir. 3. Sonuç kaydetme. Kullanıcı, metni bir dosyaya kaydetmek istediğinde, sistem sonuçları UTF-8 formatında bir dosyaya yazar ve kullanıcıyı bilgilendirir. Sonuç ve uygulama alanları. Bu proje, dil öğrenme sürecinde faydalı olabilecek bir araçtır. Kullanıcılar, gerçek zamanlı olarak kelime anlamlarına erişebilir, sonuçları kaydedebilir ve geçmiş sorgularına göz atabilir. Hem kullanıcı dostu arayüzü hem de sağlam altyapısıyla bu uygulama, sözlük hizmetlerini dijital bir seviyeye taşıyor. Bu uygulama, sadece bireysel kullanıcılar için değil, dil eğitimi veren kurumlar için de etkili bir çözüm sunabilir. Ayrıca modifiye edilerek daha fazla dil eklenebilir veya farklı veri kaynaklarıyla entegre edilebilir.